Selamlar. Bütün dünya metrik sistem kullanırken Amerika neden hala inç ve pound'da ısrarcı? Hadi bu işin aslını öğrenelim.
Şu an dünyada metrik sistemi resmen kullanmayan yalnızca 3 ülke var. Evet, sadece 3. Tahmin ettiğiniz gibi bu ülkelerden biri Amerika. Yanında da Liberya ve Myanmar var. Bu durum sanki kasıtlı bir kafa karıştırma çabası gibi, değil mi? Peki, ama asıl sebep ne?
İşin aslı basit bir inatçılık değil. Kökleri tarihe, kimliğe ve endüstriyel güce dayanıyor. Her şey Amerika'nın İngiliz sömürgesi olduğu zamanlarda başlıyor. Bu ölçü birimleri onlardan kalan bir miras aslında. Fransa devrimle birlikte bilimsel metrik sistemi getiriyor ama yeni kurulmuş ABD eski sistemde kalmayı seçiyor.
Mesele sadece ölçü birimi değil yani. Bu, biz farklıyız demenin bir yoluydu adeta.
Aslında hikaye çok farklı olabilirdi. Çünkü Amerika metrik sisteme geçmeyi ciddi ciddi düşündü.
Fransa'dan bu geçişi kolaylaştırmak için standart ağırlıklarla dolu bir gemi bile yola çıkmıştı.
Ama kader ağlarını ördü diyelim. O gemi bir fırtınada battı ve Amerika'ya hiç ulaşamadı.
Sonra sahneye sanayi devrimi çıktı ve bu devrim eski sistemi resmen ülkenin temeline işledi.
Düşünün bir, fabrikalar, makinalar, bütün endüstriyel altyapı hepsi bu eski birimlere göre kurulmuştu.
Bugün her şeyi değiştirmeye kalksanız maliyet milyarlarca doları bulur. İnanılmaz bir rakam.
Aslında bu iki sistem ölçümün ne olması gerektiğine dair bambaşka iki felsefeye dayanıyor.
Maliyet bir kenara, çok daha güçlü bir faktör var. Gündelik alışkanlıklar. Belki de en zorlusu bu. 1970'lerde metrik sisteme geçmek için bir deneme yapıldı ama halktan gelen tepkiler yüzünden bu girişim başarısız oldu.
Çünkü halk için mil, galon, Fahrenheit bunlar Amerikan yaşam tarzının ta kendisiydi.
Peki günümüzde durum ne? İşin ilginç yanı Amerika aslında fiilen iki sistemli bir hayat yaşıyor.
Bilim, ordu ve endüstri metrik sistemi kullanıyor ama gündelik hayat tamamen eski sistemle dönüyor.
İşte bu ikilik meselenin teknik bir inatlaşma değil, derin bir kültürel fenomen olduğunun kanıtı. Bu da akla şu soruyu getiriyor. Bir kültürel kimlik, küresel bir uyumsuzluğa gerçekten değer mi?